Merhabalar. İki tane attım. İkisi de rezalet bir maç geçti. Onları atmam. Yani losumsu maç niyet yap. İş yapıyordum ama maçlar keyifsiz, tatsız, tuzsuzdu. Keyif almıyorum. Bak tam benim oyun stilim şu bak. Lucian işte anlattığı gibi oradaki. Ya sürekli takım arkadaşlarımın hatalarını düzeltmeye çalışmaktan, onların neler yapıyor işte yanlış yere yürüyorlarsa onları korumaya çalışmaktan, bir yerde savaş çıkacaksa savaşa erken yürüyeyim, hani bir sıkıntı olmasın diye farmımı, X P'mi bırakmak, gold'umu bırakmak. Bunları yapıyorum diye sürekli ben geri düşüyorum. Takım arkadaşlarım o kadar büyük hatalı yerlerde hatalı kararlar, hatalı savaşlar yapıyorlar ki. Karar verme mekanizmaları o kadar yok ki. Olmuyor. Kazanamıyorum. İki maçın ikisini kaybetme sebebi de asıl buydu. Yani ya tamamen bunu bırakıp kendimde şey yapmam lazım. Abi ben bencil bir nişancıyım. Bütün kaynağı kendim alacağım. Takımın başına ne gelirse gelsin önemli değil. Sürekli böyle hyper carry tarzı bir char oynayacağım. Anca o zaman kazanırım. Ki bence çok fazla kazanırım öyle yaparsam. Ama onu da ben sevmiyorum. Ben abi doğrusunu oynamayı, doğrusunu yapmayı seviyorum. Bundan keyif alıyorum çünkü. Bakalım bu maç nasıl olacak mesela. Orada orada yürüyelim minyonla. Çalıda duruyor olabilirler mi ki? Ya duruyorlarsa dursunlar. Kemik zırh girdim. Tristana'nın erken oyundaki burst'u çok yüksek. Enti kanka. Biz niye iki olmadık? Ha olduk. Ben e, C T R L E yapmışım. Açtığımı fark etmedim bile. Jungler kim? Viego. Random bir gank deneyebilir. Buna da vursak olur. Bir saniye. Tamamdır. Bayağı iyi oynadık. Normalde Nautilus'umuz erkenden sadece öndeki adama da bakabilirdi. Hani yanlış değil de ilk adama bakmak. Ama o biraz daha ezber oynadı. Ama olsun, en azından oynadı mı oynadı. O kadar çok oynamayan desteklere karşı geldi ki takıma. <laughs> Oynayanını bulduğuma şükrediyorum artık.
Ah, büyü alamadık. Ay şey, diğer minyonu. Ya çok bir şey kaybettiremeyeceğiz. Base'den hızlı çıkıyorlar, şey yapıyorlar falan. Ya tüm spell'ler gitti galiba. <clears throat> Ben yanlış oynadım mı fight'ta? Belki çok minik bir biraz daha erken öne adım atabilirdim. Ee, onu atmamış olabilirim. Çıkmanımızı bir adımlık geri atıp dolduralım. Onu güzel baitledik orada. Geriye doğru kayarak. Geriye doğru çıksan iyi kanka. Çık buradan, çık. What? Ne olur çık şuradan. Ne olur çık. İki support da birbirinden değişik. Niye çıkmak istiyorum? Abi ya de- diyeceksiniz ki ya adam karşında niye vurmuyorsun falan. Belki vurması daha doğru bir hareket. Ama e, düşündüğüm şey şu. Adam Hex'e bakıyor. Bu arada Zafer'in gücü burası. Aldığım o üç tane heal sayesinde hayattayım. Kuşladık. Shutdown'umuzu korumaya çalışacağız. Bak insan gibi support gelin nasıl kazanıyoruz maçı? Çok basit oluyor. Tutuştursuz bile kesmişiz yani orada. Çok takas dönüyor. Bu potumuz bulunsun. Zırh da zaten yani üç tane A D var. üçün içinde bayağı iyi oluyor. L B içinde bir tane ileride Malmortius alabilirim. Sırf hayatta kalmak için. Tek yemezsem maçı taşırım gibi. Yani shutdown'u vermemeye oynayacağız. Nautilus da az önce fight'ı niye uzattım? Söyleyemedim tam sürekli savaş devam ettiği için. Sebebi o kadar çok minyon vardı ki orada belki sekiz on tane falan minyon vardı. Minyonların devam hasarı rakipten daha fazla vurabilirdi. Ya bu yüzden oradan çıkmak daha doğruydu. Ve ben bütün burst'ümü zaten boşaltmıştım orada yeteneklerimi. Yeni gelmişler. Çok büyük minyon farkımız var. Bir kere daha bu wave'de kesersek hayatı bitiyor adamların bu arada. Oyun boyun oynayamıyorlar. Gir şu çalıya. Çalıya oyna. Şu an görüş almak gerekiyor çalılardan. Arkaya, arkaya, arkaya. Peki kankacığım. Onu tercih etmişsen. Bu arada kuleye tıklamadım ben. Okey. Yönelim. My bad. Kısa menzilli bir kompozisyon oynanıyor. Navori daha iyi. Nerede Navori bulamıyorum ben. W en azından şu çalıyı bir çekeyim.
Tamam, Leona'yı gördüm. Tristana ile bir v bir atabilirim zaten çok rahat. Aa. Tanklayamıyormuşuz ya. My bad sanırım. Kha'Zix'le fightlasak bayağı büyük yok etmemiz lazım ya. Ben baitleyebilirim yani adamlar, hiç sıkıntı değil. Aynen böyle. Çok uzakta kaldım fight'tan. Ulti ile başlıyorum. Hmm. Oynayan bir support geldiği zaman oyun oynamak ne kadar keyifli ya. Adam normal güzel C C'li bir char oynuyor. Böyle saçma saçma arkada oturup beklemiyor. Çok rahatlatıyor oyunu ya. Leona çok basic yiyor bu arada bu şeyi. Ya o E ile bana gelebildiği için çok büyük hata yapıyor yani o konuda. Ne yapıyorsun kanka? Ama bizimki de güzel baitledi. Aferin lan sana. Ben harbi çok sevdim seni. Bu abi A P çarlara tabii yapacak hiçbir şey yok. Wave'i pushladım. Takım arkadaşımızı korumak için şöyle bir yürüyelim de. Base istiyorum yani ben.
Aha. Güzel oldu bayağı. Ben önce bir mid wave'i pushlayıp sonra yürürüm aga. Onu ben şimdiden söyleyeyim. Öyle dümdüz hayatta yürümem Atakan'a. Ya oğlum sen ne yapıyorsun ya? Neyse. Kayle bayağı güzel teleport taşıdı oyunu.
Kötülüğün gölgesi uzun.
Tamamdır. Doğru hedef targetlamayı bu sefer yaptık. Bu sefer o kadar çekinik de oynamadık. Her şeyi doğru yerde bekledik. Aferin bize.
İstediğin bu muydu yani? Şeytanın hakkı şeytana.
Sıçrılış gelecek misin? Salıp artık gelmem lazım ya şeye. Oyuna. dört bin gold'la oyun oynuyorum, baksanıza şuna. Disiplinden kopmayıp C mi alsak? Aldım ya C'ni. Aslında Doran kılıcını satmayıp Nash'ten gelecek üç yüz altınla çok rahatlıkla alabilirdim şeyi. C'yi. Eğlenebilirdik ama eğlenmek istemedim. O kadar arda arda blues alınca solo queue'dan kaynaklı. Ha, bu maç alınır mı? Yok. Bu maç hayatta lose olmaz bu saatten sonra. Late game kill'ımız erkenden fed oldu. Mid'imiz, jungle'ımız, herkes fed durumda. Support'umuz da adam gördüğü zaman tıklamayı biliyor. Ya o yüzden çok fazla takım farkı var. Ya keşke her maç böyle olsa. Ya böyle kalsın. Bu kadar free win olsun da istemiyorum hani. Ya takım doğru char'ları seçebilsin yani.
Doğru çar alsın. Play'ler doğru olsun. Botta ben kötü bile oynamış olabilirim bu arada çoğu bazı yerleri, fight'ları. Sırf sürekli kötü desteklerle oynuyorum diye beynimde böyle artık geri çıkmalısın, dikkatli oynamalısın mentalitesi kalmış da olabilir. En azından zafer aldık. Güzel bir video oldu. Görüşmek üzere.